Merhaba arkadaşlar. Şapkamızı yeteri kadar çukurlaştırdık. Buradaki arttırmayı bitirdikten sonra toplamda sıra sayımız bir yetişkin için 19 sıra. Şimdi size şapkamızın asıl şurasını, yani ön kısmını anlatacağım ve fiyonk kısmını nasıl koyuyoruz onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi buraya bir belli koyabiliriz. Çünkü bilmemiz gerekiyor nereden başladığımızı. Ama ben koymayacağım arkadaşlar. Sizler koyun. Çünkü ben sırada geldiğim zaman bunu bilebiliyorum hani nerede başladığımı. Şimdi devam ediyoruz. Burada ilk gelen sırada iki kez aynı boşluğa batıyoruz. Yani buraya bir adet çift yapıyoruz. Daha sonra 3 tane tek. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, 1 çift, 3 tek. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bir çift, 3 tek yapmaya devam edeceğiz. 1, 2 ve 3. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 3 tek bir çift yaptım. Başladığım noktaya tekrardan geldim. Burada iki çiftle başlamıştık biliyorsunuz. Bu iki çiftin hemen üstünü şöyle geçiyorum. İki tane sık iğne yaparak atlıyorum o noktayı. Ve şimdi arkadaşlar fiyonk kısmını koyacağız. Fiyonk kısmı için bize 56 adet zincir gerekiyor. 56 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra hemen şu sık iğnemize banıyoruz. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Bu da 56 son. Şimdi bu 56 zincirimizi çektikten sonra şu bölgeye arkadaşlar, başladığımız bölgenin dibine değil, hemen onun yanındaki sık iğneye banıyoruz. Tığa dolamadan çekiyoruz. Şöyle oluşmuş oluyor. Devam edince göstereceğim. Şimdi bu geriye kalan tüm sıraları 3 tek bir çift yapmıştık. Bunların üstünü sadece birer tane sık iğne, her bir noktaya bir sık iğne gelecek şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hemen örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, her bir sırayı birer tane sık iğne ile geçtim. Bu 56 zincirin üstünü de aynı şekilde her bir sık iğnenin üstünü, yani her bir zincirin üstüne bir tane sık iğne yaptım. Size söylemeyi unutmuşum o kısmını. Şimdi burayı da bitireceğim ben. Daha sonra bu sıra bittikten sonra arkadaşlar şöyle hemen öreyim. Bir taraftan bitireyim bu tarafı. Sesim için de kusura bakmayın. Grip olmuşum çünkü. Şimdi evet, 56 zincirimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu sırada artık 4 tek bir çift yapacağız sıra sonuna kadar. Buraya bir yapmıştık. 2, 3, 4 tek, 1 çift. Evet, sıra sonuna kadar aynı bu şekilde 4 tek bir çift olarak yapıp hemen. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamen 4 tek bir çift olarak dolaştım. Şimdi bu 56 zincirimizin üstüne geldim. Burada ne yapmıştık? Alt sırada her sıraya bir tane sık iğne yapmıştık. Şimdi arkadaşlar burada aynı şekilde 4 tek bir çift şeklinde bu 56 zincirin üstünü de aynı şekilde gideceğiz. Yani 4 tek bir çift yapacağız. Hemen size gösteriyorum. 1, 2, 3, 4 çiftimizi yapıyoruz.
1, 2, 3, 4. Evet. Evet arkadaşlar. 4 tek bir çift yaptıktan sonra 3 sıra hiç arttırma, azalma yapmadan bütün şapkanın etrafını bu 56 zincir de dahil olacak şekilde 3 sıra tek bir şekilde ördüm. Görüyorsunuz. Oluşmaya başladı şapkamızın ön kısmı. Şimdi arkadaşlar 3 sıra tek ördükten sonra 5 tek bir çift şeklinde bir sıra daha gideceğiz. Evet. 5 tek bir çift olacak şekilde. Hemen göstereceğim size. İpimi şöyle toparlayayım. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir çift. Hemen şöyle yapıyorum. Bütün her yeri arkadaşlar tamamen bu şekilde 5 tek bir çift şeklinde buralarda dahil arttırma yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlerledikten sonra 5 sıra tek öreceğiz. Bu 5 artı 1'den sonra olacak tabi bu. Bu sıraları tamamen